Efendim bir şey söylemek ister misiniz?
Dilan Polat ve Sıla Doğu bir eğlence mekanında gerçekleştirdikleri hareketleri gerekçesiyle haklarında hayasızca hareketler suçundan re'sen başlatılan soruşturma çerçevesinde gözaltına alındı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Beşiktaş'ta bulunan bir eğlence mekanında kara para aklama suçlamasıyla yargılanan Dilan Polat ve Sıla Doğu'nun sosyal medya videosu paylaşılmış, videoda gerçekleştirdikleri hareketleri gerekçesiyle şüpheli Polat ve Doğu hakkında hayasızca hareketler suçundan re'sen soruşturma başlatılmıştı.
Yarın açıklama yapacak mısınız Dilan Hanım?
Bir süre önce kara para aklama suçlamasıyla yargılandıkları davadan tahliye edilen Polat ve Doğu'nun gözaltına alındıkları öğrenildi.